MasterChef Türkiye her bölümüyle izleyenleri ekrana kilitlemeye devam ediyor. Her sezon birbirinden iddialı yarışmacıların kıyasıya mücadele ettiği yarışmada sadece mutfakta değil, kuliste ve yarışmacı evlerinde de büyük fırtınalar kopuyor. Şeflerin sert eleştirileri, yarışmacıların stres altında verdiği tepkiler ve sosyal medyayı sallayan olaylar programın reytinglerini zirveye taşıyor. Eğer sen de MasterChef dünyasındaki tüm gelişmeleri ilk öğrenenlerden olmak istiyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü burada sadece tabaklar değil, duygular, dostluklar ve bazen de sinirler kaynıyor. Her bölümde yaşanan sürprizleri, kamera arkasında konuşulanları ve elbette şeflerin göremediğimiz tepkilerini seninle paylaşıyoruz. Türkiye'nin en çok konuşulan yarışmasında bu hafta yaşanan kriz hem stüdyoda hem evde dengeleri tamamen değiştirdi. Mehmet Şef'in sert çıkışı, yarışmacı evlerinde patlak veren olay ve telefon krizi iddiaları sosyal medyada olay oldu. Hazırsan detaylara inelim ve perde arkasında neler yaşandığını birlikte çözelim. TV8'in fenomen yarışması MasterChef Türkiye'de bu hafta yaşananlar izleyenleri adeta ekran başına kilitledi. Yarışmanın yeni bölümü öncesinde yayınlanan fragman, özellikle erkek yarışmacıların bulunduğu evde yaşanan gerginlikleri gözler önüne serdi. Fragmanda Mehmet Şef'in "Bu erkekler evini değiştirsek mi?" sözleri MasterChef tarihinde belki de ilk kez bu kadar sert bir çıkış olarak değerlendirildi. Sosyal medyada kısa sürede binlerce yorum alan bu sözler birçok izleyiciye "Acaba yine mi telefon krizi yaşandı?" sorusunu sordurdu. Çünkü hatırlanacağı üzere geçtiğimiz haftalarda erkek yarışmacıların evinde gizlice telefon bulundurma girişimi yaşanmış. Bu durum hem şefleri hem de yapım ekibini oldukça kızdırmıştı. Yarışmada disipliniyle bilinen Mehmet Şef bu tarz olaylara tahammül edemediğini daha önce açıkça belirtmişti. Şefin yüz ifadesi ve ses tonundaki sertlik fragmanı izleyen herkese bir şeylerin ciddi şekilde ters gittiğini hissettirdi. Kulislerde dolaşan iddialara göre erkek yarışmacılardan bazıları bir kez daha kural ihlali yaparak yasak olmasına rağmen iletişim kurmaya çalıştı. Bazı yarışmacıların gece geç saatlerde birbirleriyle gizlice konuştuğu, hatta birinin dışarıdan aldığı mesajları diğerlerine ilettiği konuşuluyor. Henüz kesinleşmemiş olsa da yapım ekibinin bu olaydan haberdar olduğu ve sert bir uyarı çektiği iddia edildi. Kadın yarışmacılar ise bu olayın ardından adeta isyan etti. Fragmanda "Pes artık yeter" diye bağıran Nisa'nın tepkisi sosyal medyada gündem oldu. Birçok kullanıcı "Kızlar haklı, bu kadar disiplinsizlik olmaz" yorumlarını yaptı. Özellikle Çağatay, Furkan ve Mert'in isimleri olayla birlikte anılmaya başladı. Fakat iddialar sadece bununla da sınırlı değil. Bazı kaynaklara göre yarışmacılar arasında gruplaşmalar başladı ve erkek evi bu konuda başı çekiyor. Kadınlar arasında dayanışma artarken erkekler arasında gizli bir klikleşme olduğu konuşuluyor. Mehmet Şef'in söz konusu çıkışı programın dengesini bir anda değiştirdi. Şef'in "erkekler evini değiştirsek mi" cümlesinin aslında bir metafor olduğu ama aynı zamanda ciddi bir uyarı niteliği taşıdığı konuşuluyor. Yani şefin o sözü ya kendinize gelin ya da bu yarışmada yeriniz kalmaz anlamına geliyor. Programın sıkı takipçileri bu çıkışın ardından bir yarışmacı elenecek mi sorusunu sormaya başladı bile. Olayın perde arkasında yaşananlar da oldukça dikkat çekici. MasterChef'in kulisinde çalışan bazı isimlerin aktardığına göre tartışmanın fitilini ateşleyen olay küçük bir yanlış anlaşılmayla başladı. Erkek evinde bulunan yarışmacılardan biri telefon yerine alınan dijital müzik çaların şarj kablosunu görünce diğer yarışmacılar arasında biri yine telefon sokmuş söylentisi yayılmış. Ancak bu söylenti kısa sürede büyüyüp bir kriz haline gelmiş. Şefler durumu öğrendiğinde olayın aslını araştırmak için yarışmacılarla tek tek konuşmuş. Fakat işin bu kadar büyümesinin en büyük nedeni bazı yarışmacıların bu söylentiyi sosyal medya içeriklerine malzeme etmesiydi. Yapım ekibi bu duruma öfkelenmiş ve MasterChef'in güveniyle oynamayın diyerek sert bir uyarıda bulunmuş. Tüm bu yaşananların ardından yarışmacılar bu hafta oynanan kaptanlık oyununa moralsiz başladı. Şefler yarışmacılardan lahmacun yapmalarını istediğinde birçok kişi mutfağa sinirli bir şekilde girdi. Özellikle erkek yarışmacılar arasında iletişimin kopukluğu gözlerden kaçmadı. Mehmet Şef, tadım esnasında birlik olmayı öğrenemezseniz bu mutfakta uzun süre kalamazsınız diyerek mesajını verdi. O anlarda mutfakta derin bir sessizlik oluştu. Jürideki diğer şefler Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu da Mehmet Şef'in sözlerini onaylayan bakışlarla yarışmacılara döndü. Olaylar sadece mutfakta değil, sosyal medyada da yankı buldu. Twitter X platformunda MasterChef kriz etiketi kısa sürede trend oldu. Bazı kullanıcılar bu sezon erkekler evi tam bir kaos derken bazıları şefler artık sabır sınırını aştı yorumunu yaptı. Instagram'da ise yarışmacıların eski paylaşımları yeniden gündeme getirildi. Özellikle Furkan ve Çağatay'ın birlikte çektikleri bir video altına işte evin kriz ekibi şeklinde yorumlar yağdı. Ancak yarışmacıların yakın çevresi bu iddiaların abartıldığını savunuyor. Hepsi stres altında, böyle yanlış anlaşılmalar olabilir diyen takipçiler de az değil. Tüm bu gerginliklerin arasında yarışmanın temposu düşmedi. 8 Ekim'de yayınlanan bölümde şerbetli tatlılar konseptiyle oynanan dokunulmazlık oyununda mavi takım bir kez daha üstünlük sağladı. Bireysel dokunulmazlığı kazanan Çağatay bu hafta adını güvence altına almayı başardı. Buna karşın Sümeyye ve Aslı haftanın eleme adayları oldu. İhsan Yiğit Uçak ise yarışmaya veda eden isim olarak sahneye veda etti. Elendiği anda gözleri dolan İhsan, "Burada olmak hayalimdi, hayalimi yaşadım.
"Artık mutfakta başka hayaller kuracağım" sözleriyle stüdyodakileri duygulandırdı. Ancak kulislerde konuşulanlara göre İhsan'ın elenmesi de tesadüf değil. Bazı izleyiciler onun telefon kriziyle ilişkilendirildiğini düşünüyor. Yapım ekibinin yarışmacılardan bazılarını sessizce izlemeye aldığı, kural ihlali yapanların gelecekte yarışmadan men edilebileceği konuşuluyor. Bu da yarışmada önümüzdeki bölümlerde daha sert kararların alınacağı anlamına geliyor. Mehmet Şef'in "disiplin olmazsa lezzet de olmaz" sözü adeta bu yeni dönemin mottosu haline geldi. MasterChef Türkiye'nin bu sezonki ana kadrosu da oldukça dikkat çekici isimlerden oluşuyor. Furkan, Eylül, Çağatay, Onur, Nisa, Sercan, Ayla, İhsan, Ayten, Çağlar, Sezer, Cansu, Özkan, Gizem, Hakan, Mert, Sümeyye ve Barış. Her biri farklı bir hikayeye, farklı bir geçmişe sahip. Kimisi ailesine destek olmak için bu yarışmaya katılmış. Kimisi çocukluk hayalini gerçekleştirmek istiyor. Ancak hepsinin ortak noktası şeflerin beğenisini kazanmak ve büyük ödüle ulaşmak. Ne var ki son günlerde yaşanan bu gerginlikler yarışmanın ruhunu zorluyor. Kimileri bu baskı altında daha iyi performans sergilerken, kimileri stresle birlikte hatalar yapıyor. Yarışmanın önümüzdeki bölümlerinde ise atmosferin daha da gerileceği konuşuluyor. Çünkü yapım ekibinin kurallara uymayan her yarışmacı anında diskalifiye edilir kararı aldığı söyleniyor. Bu durum özellikle disiplinsizlikle anılan erkek yarışmacılar arasında panik yarattı. Mehmet Şef'in son açıklaması da bu söylentileri doğrular nitelikteydi. Burada sadece yemek yapmayı değil, bir ekibin parçası olmayı öğreniyorsunuz. Kim bu ruhu taşıyamazsa o tabak ne kadar güzel olursa olsun bu mutfakta yeri yok.